Herkese merhabalar. Emlakyap'tan Mevlüt Acaroğlu ben. iki bin yirmi iki yılında yüz bin T L paranız vardı. Peki bu yüz bin lira şimdi kaç para oldu? Dilerseniz hep birlikte bakalım. Evet, bu açıklanan rakamlar resmi TÜİK verilerine göre açıklanan rakamlar. iki bin yirmi iki Ocak ayında yüz bin liramız vardı. Ve şu an biz iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru gelirken yüz bin liranızı dolara yatırsaydınız, hemen gösterelim, şöyle çizeceğim. yüz otuz sekiz bin T L olacaktı. yüz bin liranız yüz otuz sekiz. Eğer altına yatırmış olsaydınız yüz kırk iki bin T L olacaktı. Eğer banka ya da mevduat hesabınıza yatırmış olsaydınız yüz bin liranız sadece yüz on yedi bin T L olacaktı. Hazır mısınız? yüz bin liranızı bir gayrimenkule, bir arsaya, bir araziye, bir eve, bir konuta, bir depoya, bir iş yerine yatırmış olsaydınız ne kadar olacaktı? Evet, tahminler gelsin. yüz bin lirayı iki bin yirmi iki Ocak ayında bir gayrimenkule yatırsaydınız, bunu milyon bazında da vurabilirsiniz bu arada, fark etmez. Kaç T L'niz olmuş olacaktı? Evet, cevaplar gelsin. Cevapları alırım. Kaç olabilir? Hazır mısınız? yüz bin liranız iki yüz seksen sekiz bin T L olacaktı arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Neredeyse biri üç katlayacaktı. Dünyada değerini kaybetmeyen tek yatırım aracı gayrimenkuldür, arsadır. Çünkü bir muadili yoktur, bir üretimi yoktur arkadaşlar. Ve garanti bir yatırım aracıdır. Yüzyıllar da geçse o gayrimenkul, o arsa, o arazi her zaman sizindir. İstediğiniz zaman gidebilirsiniz, dokunabilirsiniz, görebilirsiniz, işleyebilirsiniz, ekebilirsiniz, ev yapabilirsiniz, iş yapabilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz. O yüzden rahmetlik Sakıp Sabancı ne demiş? Gayrimenkul, gayrimenkul, gayrimenkul. Sizleri de güzel, mantıklı yatırımlar için Emlakyap ailesine tanışmaya bekliyoruz. Hepinize sağlıklı günler, hoşça kalın.